Vay be, evlat dedik bağrımıza bastık. Demek ki bütün şehri soyan tek gecede iki tane koca evi soyan sendin demek ki he? Yok yok, benim artık senin gibi bir oğlum yok. Ulan biz hiç kimseden böyle bir şey görmedik. Tek başına, küçücük boyunla nasıl iki tane kocaman evi soydun sen?
Canım ailem, ben sizi çok seviyorum. Yemin ederim tekrar olmayacak. Lütfen beni affedin. Lütfen. Sokağa mı atacaksınız beni, ne yapacaksınız?
Tüm bunları yapmadan önce düşünecektin onu. Herkes senden şikayetçi.
Ya tamam anneciğim, yemin ediyorum kendimi arındıracağım bu hırsızlıktan. Söz veriyorum bir daha yapmayacağım, lütfen affedin beni.
Şuna bak ya, utanmadan bir de beni affedin diyor. Sen dua et de ben seni hapse göndermedim. Allah'tan şikayetlerini geri çektiler. Şimdiye kadar çoktan hapse girmiştin oğlum sen.
Ya abi lütfen siz de bir şey söyleyin. Sokağa atacak annemle babam beni, ben sokakta ne yaparım sizsiz? Lütfen siz de bir şey deyin. Söz veriyorum bak bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
O işi bir geç, artık senin gibi bir kardeşim yok benim. Hiç boş yere söz falan verme. Ben seni kardeşlikten reddettim. Asla senin gibi bir kardeşim olamaz. Sen hırsızın önde gidenisin oğlum, hırsız. Aynen öyle, bebek polis bütün söylediklerinde haklı. Sen hırsızsın. Ben askerim ulan askerim. Asker adamın hırsız kardeşi mi olurmuş? Benim senin gibi bir kardeşim yok artık, defol bu evden. Kimse seni istemiyor oğlum, gitsene hadi.
Evet, hadi çabuk çabuk defol bu evden. Senin gibi bir oğlumuz ve kardeşleri yok bunların artık. Bu eve var ya adım attığını görmeyeceğim bir daha. Şehirde eğer bir yerde karşıma çıkarsan yemin ederim kelepçe vururum seni, hapse atarım çocuk.
Vay be, şuraya bak. İnsanlar çocuklarını ne kadar kolay sokağa atıyor böyle. Ben de var ya utanıyorum sizin gibi anne babam olduğundan utanıyorum. Tamam be tamam, gidiyorum. İstenmediğim yerde 2 dakika bile durmam ben.
Hadi koçum hadi, seni tutan yok. Yallah doğru. Dış kapının dış mandalı. Çabuk bu evi terk et çabuk.
Tamam be tamam, anladık. Çıkıyoruz evden ama ben size bunun hesabını soracağım.
Kaybol hadi kaybol. Kerataya bak sen ya, bize bunun hesabını soracakmış. Hadi canım ailem, gelin mutlu ailemize geri dönelim. Böyle birisi yok artık hayatımızda.
Tüh be, bizimkileri inandıramadım. Her türlü beni evden kovdular. Neyse neyse, benim bir planlar düşünüp acilen bir şeyler yapmam lazım.
Arda koş babacım koş, geliyor. Hayır, çabuk kaç.
Kaçmayın lan, buraya gelin çabuk. Ödeyeceksiniz borcunuzu, kaçmayın dedim, çabuk buraya gelin. Sizi bir elime geçireyim var ya.
Babacım bu adam gebertecek bizi. Sakın durma baba, kaç kaç kaç, çabuk kaç.
Neyse kaçın bakayım. Ben yoruldum şimdi. Nasıl olsa sizi yakalayacağım oğlum. Benim elimden çekeceğiniz var, kaçın bakayım.
Oh be baba, atlattık galiba, çabuk eve gir hemen. Koş babacım koş. Oh be, atlattık sonunda, kurtulduk şu mafyadan. Fakir ne oluyor aşkım, niye bu kadar koşturuyorsunuz? Ne mafyası, ne oldu? Miray aşkım, mafyanın birinden borç para almıştık hatırlıyorsan. Geçinebilmek, ekmek yiyebilmek için. O borcu istiyor, ödeyemiyoruz, kovaladı bizi, kaçtık biz de. Ne? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Mafyalar bizi ya öldürürse? Vallahi bir yolunu bulacağız aşkım, yapacak bir şey yok. Ya bizi öldürecekler ya da para bulup borçları ödeyeceğiz.
Aslında benim aklımda bir fikir var. Yani son çaremiz bu galiba canım ailem. Neymiş aşkım fikrin? Ne yapacağız? Nasıl ödeyeceğiz biz tüm bu borcu? Çok fazla borç var.
Baba, aynı şeyi mi düşünüyoruz yoksa?
Aynen öyle babacım. Yapacak bir şey yok. Çok zor durumda kaldık. Bunu yapmaktan başka şansımız yok. Hırsız olacağız. Hırsızlık yapacağız. Böylelikle çok fazla paramız olacak. Ve borçlarımızı ödeyeceğiz. Sonrasında para bile kalacak bize.
Ne? Ama bu nasıl olacak ki?
Siz hiç merak etmeyin. Hiçbir şeye el sürmeyeceksiniz. Her şeyi ben kendi başıma halledeceğim, tamam mı? Gideceğim. O büyük malikaneyi soyacağım. Ondan sonra borçları ödeyip zengin olacağız. Vay, çok iyi fikir. Zaten o malikanede yaşayanların çok fazla parası var. Onları bir kere soysak yani onların paraları bitmez.
Aynen öyle. Onların paraları hiçbir zaman bitmez. Harika fikir babacığım. Nasıl yapacaksın? Planın ne?
Evet, plan şöyle olacak canım ailem. Malikanenin otoparkındaki arabayı çalacağım. O araba zaten var ya bizim birkaç sene idare eder. O araba o kadar değerli ki hem borcumu ödemiş olurum hem de benim cebime para kalır. Böylelikle de zengin oluruz.
Baba, eğer alışırsak paramız bittiğinde soyguna devam ederiz. Allah'ım çok güzel olacak. Çok zengin olacağız.
Aynen öyle canım oğlum. Ama şimdi akşam olmasını beklememiz lazım. Akşam siz uyurken ben gidip hırsızlık yapacağım. Ve çok deli parayla eve geri geleceğim. Evet, sonunda gece oldu. Herkes uyuyor şehirde muhtemelen. Ve hırsızlık yapmak için çok güzel bir vakit. Göz bandımı da taktım. İnşallah beni tanımazlar. İnşallah kimse görmez beni. Vallahi birine yakalanırsam var ya rezil rüsva olurum. Ömür boyu hapisten çıkamam ben. Neyse, sessiz sessiz gizli gizli halletmem lazım hemen. Çok vaktim yok. Hemen çözmem lazım bu işi. Son bir kez etrafı kolaçan edeyim. Evet, gelen giden yok, kimsecikler yok. Hemen başlamam lazım.
Madem evden kovuldum, ben hırsızlıklarıma devam edeyim. Şu arkamdaki malikaneyi bir an önce soymam lazım. Kaç gündür burası aklımda, aklımdan çıkmıyor. Neyse, direkt harekete geçeyim. Fakir amca lan maske takmış, hırsızlık yapacak. Eyvah eyvah, malikaneyi benden önce o soyacak. Allah'ım, fakir amca hırsız mı oldu?
Arabaya bak, parım parım parlıyor. Neyse, hemen şu kapıyı açıp şu arabayı şuradan kaçırmam lazım. Evdekiler inşallah beni duymuyordur.
Vay be, ulan fakir amcaya bak. Neyse, çok sessiz olup görünmemem lazım. Beni bir görürse var ya çok büyük sıkıntı çıkar. Şuraya saklanayım ben yine.
Evet, işte bu kadar. Arabayı aldık. Hadi bana müsaade artık. Şimdi gideyim bu arabayı okutayım.
Lan fakir amcaya bak. Amma hızlı çıktı. Kocaman jipi çaldı, ulan nasıl bir hırsız bu? Acaba nereye gidecek, ne yapacak? Benim adım adım takip etmem lazım bunu. Benim var ya fakir amcadan öğreneceğim çok şey var. Yemin ederim adam müthiş bir hırsız çıktı. Ulan 2 saniyede çaldığı arabaya bak. Neyse şu ağacın arkasına saklanayım, çok yaklaşıyorum, görecek beni. Ulan iyi de bu adam şehrin dışına doğru nereye gidiyor? Allah Allah, başka bir yeri soymaya mı gidiyor acaba? Hırsızlık yaptığı arabayla hırsızlık yapacak. Aha da durdu orada. Ulan acaba arabayı mı okutacak bu? Birini bekliyor bence. Neyse neyse, ben de şurada bekleyeyim biraz daha. Of of, aşırı heyecanlı. Var ya hırsız bir adamım ama bu adamın üstüne hırsız yok herhalde. 10 numara çaldı arabayı valla.
Evet abi, seni aradım çünkü borcumu ödemeye geldim.
Gördüğün gibi bu arabayı çaldım ve bu araba çok değerli. Benim borcumdan daha da değerli.
Evet fakir, bu araba çok değerli dediğin gibi. Senin borcuna karşılık bu araba, kusura bakma. Borcunu çok geç ödedin. Faiz bindirdim.
Abi yapma gözünü seveyim. Benim borcum 100 bin ama bu araba 500 bin abi, 500 bin. Nasıl borcuma karşılık bu araba? Başka hiç param yok abi. Evde biz ne yiyelim, taş mı yiyelim? Lütfen paranın üstünü bana geri ver.
Evet patron doğru söylüyor. Bu arabanın şu anki maddi değeri 500 bin falan. Fakirin bize borcu 100 bin. Faiziyle 150 bin. Kalan parayı fakire geri vermemiz lazım.
Tamam ulan tamam. Ahmak, bagajdan bir çanta para getir ver şu fakire sussun. Biz de şu değerli arabayı alıp buradan yok olalım.
Heh, şöyle abi ya, bana para ver ki ben eve gidip biraz mutlu olayım.
Ulan şu fakir amcaya bak. Yemin ederim bu adam çok büyük bir hırsız. Baksana mafyalarla anlaşma yapmış. Ona göre gitti araba çaldı adam. Çok akıllıca bir fikir. Benim hemen mafyalar gittikten sonra fakir amcayı durdurmam lazım. Eğer onunla işbirliği yaparsam bütün şehri soyup aşırı zengin oluruz.
Evet fakir, paranı aldın ve şimdi git. Ne sen beni gördün ne de ben seni gördüm. Bu arabadan kimsenin haberi yok, tamam mı? Herkes böyle bilecek. Kerem komiser seni sorguya alırsa sakın ola benim adımı verme.
Yok abi, güvenlik kameraları çalışmıyor şehirde zaten. Kerem komiser beni sorguya falan almaz. Ben bu parayla artık var ya, kaç sene mutlu mutlu hayat yaşayacağım. Sana söz veriyorum, adını da vermeyeceğim kimseye.
Hadi ahmaklar, toparlanın gidiyoruz. Biriniz şu arabanın direksiyonuna geçsin. Bizi takip etsin. Hadi bu arabayı hemen yok etmemiz lazım.
Aha da toparlanıyorlar, gidiyorlar galiba. Benim hemen ön taraftan fakir amcanın önüne çıkmam lazım. Onun önüne çıkıp karşılaşmam lazım onunla.
Oh be, bir hırsızlık yaparak zengin oldum. Sonunda para sıkıntısı çekmeyeceğiz. Hayır Yusuf, senin burada ne işin var? Lan sen beni mi takip ediyorsun kerata? Senin burada ne işin var?
Fakir amca, fakir amca, hırsız fakir amca. Ulan sen ne güzel araba çaldın öyle. Biliyor musun o malikaneyi ben soyacaktım. Tam içeri girerken seni gördüm, arabayı çaldığını gördüm.
Ne? Yusuf, sakın bunu babana anlatma, tamam mı? Çok para ihtiyacım vardı, o yüzden yaptım. Söz veriyorum bak, söz veriyorum, bir daha hırsızlık falan yapmayacağım, kimseye anlatma. Hem sen de benim evimi soymuştun. Benim halimden iyi anlarsın sen.
Ya yok fakir amca yok, kimseye anlatmayacağım. Ben senden taktik almaya geldim. Gittin arabayı mafyaya sattın. Bak bir ton paran oldu. Bir çanta paran oldu. Nasıl yapıyorsun bunu?
Eğer bunu kimseye anlatmazsan seninle işbirliği yapıp beraber hırsızlık yapabiliriz. Çok zengin oluruz.
Fakir amca biliyor musun? Ben hırsızlık yaptığım için ailem beni evden kovdu. Ben zaten artık sokakta yaşıyorum. O yüzden hiçbir sınır sıkıntı yok. Hırsızlık yapabiliriz beraber. Çete kuralım abi, çete.
Ne? Seni evden mi kovdular? Oğlum senin yatacak yerin de yoktur. O zaman bize gel bize. Arda abinin yatağı boş. Orada yatarsın mis gibi.
Ne? Nasıl yani fakir amca? Ben artık sizde mi yaşayacağım?
Sokakta kalacağına gel bizde kal oğlum. Annem baban yokmuş. Artık ben senin yeni babanım. Seni evlatlık ediniyorum ulan. Seninle var ya çok büyük işler yapacağız. Çete kuracağız. Harika mafya olacağız. Her şeyi soyacağız, her şeyi. Herkese hırsızlık yapacağız.
Vay be, ulan başka bir şey isteseymişim olacakmış. Ulan sen benim yeni babam Oldun. Ve biz artık çok büyük hırsız bir aile olacağız. Çok büyük çete olacağız fakir babam.
Hadi koçum hadi. Birazdan gün doğacak. Koş artık evimize gidelim. Şimdi eve gidip şöyle güzel bir uyku çekelim babacığım. Ondan sonra da yarın olunca yeni yapacağımız hırsızlıkların planlarını kuralım.
Yaşasın be yaşasın. Hep böyle bir ailem olsun istemiştim. Hep hırsız bir ailem olsun istemiştim. İşte bu be.